Evet arkadaşlar, şimdi bunun tabanını yapacağız. Öncelikle şöyle L harfi şeklinde ilk e, kağıdımı takıyorum. Sonra şuradan bir tane daha kağıt alıyorum arkadaşlar. Normalde biz zikzak gideriz biliyorsunuz. Şöyle böyle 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 şöyle gider geliriz. Burada de, zikzak gitmeyeceğiz. Şu köşeyi yapacağız önce. O köşeyi yapmak için arkadaşlar şu şekilde değil, şöyle tepeden aşağıya inerek takıyoruz. Bakın, taktım. Şu şekilde taktım. Gördünüz mü? Bak. Kare oldu. Şimdi şu kısım arkadaşlar boş. Bakın. Aralarında şey yok. Bağlantı yok. İçeriden şöyle tutuyorum bunu. Şöyle tutuyorum. İçeriden şu şekilde birini alttan birini üstten içeriye doğru geçiriyorum. Bakın şöyle oldu. Şimdi şu çıkıntıyı yapıyorum arkadaşlar. Şurayı. Burayı yapmak için ne yapacağım bu sefer? Şuradan şöyle gireceğim. Bak şu şekilde girmem lazım. Şu şekilde girdim. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sefer şu köşeyi yapacağım. Şunu. Şu şekilde ya. Bu sefer şuradan giriyorum. Şurada. Evet. Şimdi şöyle gireceğim. Bakın. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şuraya gireceğim. Şöyle. Şöyle gireceğim. Şu şekilde gireceğim arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar şu başa kadar şu normal zigzagımızı yapacağız. Onu yapmak için ne yapıyoruz? Şu ara boş, şu aradan şöyle geçiyorum. Evet.
Şurası şöyle. Şimdi böyle gideceğiz. Bakın bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar geleceğiz. Başa kadar geldim. Şu şöyle. Şuradan şöyle alıyoruz. Şöyle geldim. Şimdi şu köşeyi yapacağım. Bu köşeyi yapmak için ne yapıyorum arkadaşlar? Şu şekilde tam geliyor bakın. Şuradan şöyle aşağıya ineceğim. Şu şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu köşeyi yapıyorum. Şimdi bunu mavinin buradan içinden şu şekilde çıkacağım yukarıya doğru. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi şöyle. Evet. Üçüncü köşeyi tamamladım. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle çıkacağım. Şu aradan. Bakın şu ara boş. Bu aradan şu şekilde dışarıya çıkacağız. Yani şurayı yapıyoruz. Şunu. Evet. Şöyle. Şimdi buradan şöyle giriyoruz. Bakın. Tam kenarı yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyoruz. Şu köşeyi yapacağım. Şu dörtlüyü. Buradan şu şekilde gideceğiz. Hı. Böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Şu aradan, şuradan, şunun içinden bu şekilde gidip şu zikzaklarımızı tamamlayacağız.
Şöyle. Şimdi şöyle gidiyorum. Ee, tabanı bitirdim. Şöyle geldik başa. Şimdi bunu birleştirmeye geldi sıra. Şu baş kısımdakileri açıyoruz katını. Bildiğimiz kenar birleştirme arkadaşlar. Değişen bir şey olmuyor. Aynı şey. Şu aradan, şu aradan, şu iki tanesini, şu ikisini geçiriyorum. Tam şu arada. Şöyle. Şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Birini aradan geçirip bakın. Şu şekilde geçirdik. Bakın. Birini bu taraftan yatıracağım. Diğerini bu taraftan yatıracağım. Ve arkadaşlar bu taraftan yatırdığımı şöyle git çekiyoruz. Şu araya yerleştiriyorum. Şöyle döndürüyorum. Bu taraftakini de şunun içine yerleştiriyorum. Bu arkadaşlar kenar birleştirme dediğimiz olay. Ee, kanalımda e, kağıt çantayla ilgili oynatma listesini incelerseniz orada bunları görebilirsiniz. Önce şu göbek kısmını yapalım. Göbek kısmını da yapmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, L'mi yaptım. Şöyle ve buradan tepeden aşağıya inerek karemi oluşturdum. Karemi oluşturdum. Bakın şurası. Şimdi arkadaşlar bir tane daha alıyorum. Şu aradan bu şekilde girip zigzaglarımı yapmaya başlıyorum. Şunu şöyle koyayım ben. Şunu kaldırayım artık. Bakın. Bakın şöyle. Bildiğimiz arkadaşlar zigzagımızı yapıyoruz.
Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şuradaki kare kaldı. O karemizi yapacağız. O kareyi yapmak için de yine şuradan e, giriş yapıyorum. Şöyle de olur. Fark etmez. Giriyorum. Bakın. Şöyle geleceğim. Bakın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buradan şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şu göbek kısmını da tamamladım. Şu şekilde. Şimdi <clears throat> şu aralarda boşluklar var. Gördüğünüz gibi. Buralara arkadaşlar iki çeşit e, kare yaparız. Biri şöyle kuyruklu kare, kare. Bu daha kullanışlı. Bir de normal daha önce size göstermiş olduğum düz kare arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. Şunu ikiye katlıyoruz. Bunun yarısını şöyle bir katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya getiriyorum. Ve bunu böyle tutturuyorum. Şu kalan yarıyı arkadaşlar burada herhangi bir yerden içeriye sokuyorum. Şuradan çıkmasına izin vermiyoruz. Ve bunu katlamaya başlıyoruz. Bir döndüm, bir daha döndüm. Ve arkadaşlar bunu hemen şuraya şöyle yerleştireceğiz. Şu kısma. Bu şöyle mini kuyruksuz karemiz. Bunu direkt şunun içine şu şekilde koyup dikeceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle kuyruklu karelerimiz var. Bence bunlar daha kullanışlı. Bunu yapmak için de arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Aynen katladığımız şu e, şeyimiz var ya arkadaşlar, kağıdımız. Bunu bu şekilde alıyoruz. Sonra şu elimizdeki kağıtlardan bir tanesini şöyle ortadan kesiyoruz. Ve bunu arkadaşlar şu kısma, yani şuraya değil, şu çatal kısmına arkadaşlar dolayacağız. Şöyle içine giriyorum çatalın birinden ve dönmeye başlıyorum. Yani bu çatalı kapatıyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkartmayalım yalnız. Şuradan dönüyoruz. Bir döndüm. Bir daha döndüm ve bunu aynen şu minikte yaptığım gibi arkadaşlar şu araya yerleştiriyorum. Şuraya.
Bakın şöyle. Ve artık arkadaşlar bunumuz bittiğine göre şimdi e, şeyin tabanımızın şu orta kısmını da bitirmiş oluyoruz. Orta kısmını arkadaşlar bunları dediğim gibi şu şekilde tek olarak da dikeriz. Yahut da şu yaptığım gibi ki bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Bakın şu kısımda şey var. Çatalı var. Bakın şurası. Buraya şu ucu, yani şu katladığım yeri değil de şu ucu buraya sokuyorum arkadaşlar. Bakın. Düşürmeye çalışın, bu düşmez. Tuttu. Gördünüz mü? Bakın. Birinci delik kapandı. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Bakın. Aynen. Şu çatal. Bunun içinden şu şekilde tutuyorum. Şurayı değil, katladığım yeri değil. Şurayı şu şekilde arkadaşlar içine yerleştiriyorum. Şimdi sadece bu tabanı dikmek kaldı. Şöyle şu aradan şöyle geçiyorum. Bu şekilde yukarıya çıkayım. Bu sefer şuradan içeriye giriyorum. Şurada. Şöyle içeriye giriyorum. Sonra şu araya giriyorum. Tamamen dikildi. Şimdi bunu arkadaşlar şuraya tutturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu buraya dikiyorum. Bu şekilde. Sonra buradan böyle şu alttan, şu aradan şu şekilde arkadaşlar şuradan arkadaşlar bütün e, gördüğümüz açık yerleri burada dikeceğiz. İçli ve dışlı olarak dikeceğiz. Şunun arasına Evet arkadaşlar, bakın tabanı yaptım. Şöyle çember yaptım. Bunun ne şekilde yapıldığını zaten daha önceki videolarımda görmüştünüz, biliyorsunuz. Tekrarlamama gerek yok. Şimdi bunu buna birleştiriyorum arkadaşlar, bu tabanı. Ve şuradan şöyle şöyle arkadaşlar buna tutturmaya başlıyorum. Buradan şöyle şuraya geçeyim. Buradan şekilde ineceğim. Evet. Şimdi şuraya arkadaşlar hemen şuraya. Bunu çepeçevre dikeceğiz arkadaşlar. Alttakinden giriyorum. Şöyle alttakinden. Alttakinden girince arkadaşlar hem altı hem üstü dikmiş oluyorsunuz. Yani hem içi dışı dikmiş oluyorsunuz hem dışı dikmiş oluyorsunuz. Bu sefer bakın üsttekinden geçiyorum. Şimdi burada şuradan şöyle, evet, şöyle alttan aldım. Şunu da şöyle alttan alıyorum. Şöyle alttan alıyorum. Sonra bunu böyle üstten, bunu da böyle üstten ve şöyle dönüyorum. Evet, evet. Heh. Şimdi burayı şöyle, şöyle, hı. Aşağıdan şöyle şurayı buradan şöyle dikeceğiz. Hı.
Evet. Köşeyi yaparken ufak bir şeyler yapacağız. Ee, onu göstereyim. Şurası köşe, yani şunun aynısı burada. Bunun bir tek kanadını dikiyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın, şunu şurayı şöyle kırıyorum. Şu şekilde. Şöyle kırıyorum. Buradan kağıtlarım kalın olduğu için arkadaşlar birazcık zor geçiyor. Nescafe kağıtları çok güzel oluyor. Onlar yumuşacık. Burayı birbirine sıkıca tutturuyorum. Şöyle. Sonra bu köşeye girdiriyorum. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi burayı köşeyi yaptım ya arkadaşlar. Bu sefer şurayı dikeceğiz. Şöyle. Şurayı. Şöyle yakalıyorum şuradan. Şuradan şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu e, köşeli yapmak bayağı bir güç istiyor. Bende de pek e, kuvvetli bir hatun olmadığımdan bayağı bir zorlanıyorum. Şimdi burayı da diktim. Evet arkadaşlar. Şöyle döneceğim. Buraya geleceğim. Ondan sonra bunu takacağız bunun üstüne. Bu şekilde.
E, kutumun e, gövdesini diktim. Bitti. Şimdi ağız kısmını arkadaşlar boncuk yapacağım. Şöyle iri boncuklar arkadaşlar alın. Veyahut da şöyle uzun boncuklar da olur. Bakın şu şekilde ince uzun boncuklar da olur şöyle. Ben yuvarlakları tercih ettim. Bunu oturtmak biraz daha kolay olacak gibime geldi. İpim şurada, şurada. Buradan şu aradan şöyle şöyle aşağıya iniyorum. Şöyle bakın ipimi şuradan bu, bu içinden dolaşarak getirdim. Boncuğumu takıyorum ve şuradan içeriye giriyorum. Şuradan. Şuradan şöyle içeriye girdim alttan. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya kadar ipimi şöyle çektim. Boncuğumu şuradan geçiriyorum. Alttaki çataldan girdim arkadaşlar. Şöyle bakın şu şekilde alttaki çataldan girdim. Şu üstteki çataldan şu şekilde şöyle yukarıya çıktım. Yani boncuğu bu iki kağıdın arasına sıkıştıracağız arkadaşlar. Şimdi şu boncuğun içinden tekrar yukarıya çıktım. Şöyle. Yine arkadaşlar bu kağıtların içinden dolaşarak şöyle, elim kapatmıyordur inşallah. Bakın şöyle kağıtların içinden dolaşarak tekrar bu sefer şu aşağıya iniyorum arkadaşlar bakın. Şuradan şöyle.
Evet, şöyle. Şimdi buradan arkadaşlar nereye gidiyorum? Şuraya. Şöyle. Yine şu arada aşağıya iniyorum. Bakın. Hı. Şu şekilde arkadaşlar dikeceğiz. Evet. Evet. Şimdi buradan bu tarafa geçiyorum. Zaten şurada bir, iki, üç tane kaldı arkadaşlar. Bunları da taktıktan sonra e, kutum bitti. Ben buna sap yapmayacağım. Şu şekilde şöyle kullanılsın istiyorum. Boncuğumun içinden geçiyorum. Şöyle bakın ve şu aradan ipi birçok yerden dolaştırdıktan sonra kesip atacağım arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi kutumu bitirdim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.